Göklerde saflar halinde duran melekler yeryüzüne bakarak insanların günahkar hayatlarını izliyordu. İnsanlar zulmediyor, aldatıyor, birbirlerine kötülük yapıyordu. Melekler bu manzaraya hayretle baktılar ve Allah'a şöyle sordular. Ey Rabbimiz! Biz seni hamd ve tesbih ederken bu insanlar yeryüzünde fesat çıkarıyor, kan döküyorlar. Onları neden halife kıldın? Allah meleklerin bu sözlerini işitince onlara şöyle buyurdu. Sizin bilemeyeceğinizi ben bilirim. Fakat melekler kendilerinin insanlardan daha itaatkar olduğunu düşünerek tekrar sordular. Bunun üzerine Allah onları bir imtihana tabi tutmak için aralarından Harut ve Marut isimli iki meleği seçti. Onlara insana ait nefis, arzu ve irade vererek yeryüzüne indirdi. Harut ve Marut Babil şehrine geldiklerinde insanlara adaletle hükmetmeye, hak ile batılı ayırmaya başladılar. İnsanlar arasında bir süre doğruyu ve yanlışı öğrettiler. Ancak kısa süre sonra Allah'ın onları nasıl bir imtihana tabi tuttuğunu anladılar. Günün birinde karşılarına güzelliğiyle herkesi büyüleyen bir kadın çıktı. Rivayetlere göre bu kadına Araplar Zühre, Acemler ise Enahit derdi. Kadın meleklerin huzuruna geldiğinde onlar içlerinde daha önce hiç hissetmedikleri bir duygu hissettiler. Arzu. Zühre meleklerin ilgisini fark edince şöyle dedi. Eğer bana sahip olmak istiyorsanız üç şartımdan birini yerine getirin. Ya puta tapın, ya bir cana kıyın ya da içki için. Harut ve Marut puta tapmanın büyük bir günah olduğunu biliyorlardı. Bir insanın canına kıymak da akıllarına bile getiremeyecekleri bir şeydi. Ancak içki onlara diğer seçeneklerden daha hafif gibi göründü. Sarhoş olmaktan ne çıkardı ki? Fakat içki içtiklerinde akılları bulanıklaştı. Önce Zühre ile zina ettiler, sonra bir adamı öldürdüler. Sabah olduğunda akılları başlarına geldi. Göklerden gelen bir ses yankılandı. Ey Harut ve Marut, sizler şimdi nefsin imtihanını anladınız mı? Allah, Harut ve Marut'un büyük bir günah işlediğini bildirdi ve onlara iki seçenek sundu. Ahirette azap çekmek, dünyada cezalandırılmak. Melekler ahiret azabının ebedi olduğunu bildiklerinden dünya azabını seçtiler. Bunun üzerine Babil'in karanlık kuyularına ters bir şekilde asıldılar. Kur'an-ı Kerim'de bu olaydan Bakara suresi 102. ayette şöyle bahsedilir. Babil'de iki meleğe, Harut ve Marut'a indirilen şeyleri öğretiyorlardı. Halbuki bu iki melek, biz ancak imtihan için gönderildik, sakın inkar etme demedikçe kimseye bir şey öğretmezlerdi. Bu hikayenin sahiliği hakkında çeşitli görüşler bulunmaktadır ve kaynakların güvenilirliği tartışmalıdır.